Sibel Mutlu. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Lütfü Bey'in bugün
Bir inşaat firmasının kırkıncı yıl kutlamasında Petek Dinçöz'ün çektiği kurada gazeteci Sibel Mutlu ve Muammer Kapıcıoğlu ev sahibi olmuştu.
Petek Dinçöz size çok uğurlu geldi.
Evet, vallahi öyle oldu.
Valla inanılmaz şaşırdım. Hiç böyle bir şey beklemiyordum açıkçası.
Talihliler geçtiğimiz gün inşaat firmasının yönetim kurulu başkanı Lütfü Bakırcı'dan evlerini teslim aldı.
Bekardınız ama artık sizi evlendirdik.
<laughs> Evet, öyle oldu.
Petek Hanım'ın sayesinde de e,
Size de Petek Hanım'a da
e, böyle bir jestten dolayı kendisini de ben kutluyorum. Her sanatçının da yapmayacağı bir olaydır.
Kesinlikle.
Ee, çok açık yürekli, çok şahane bir insan. Kendisini de buradan saygıyla selamlıyoruz.
Lütfü Bakırcı belgeleri imzalayarak kameraların önünde evleri basın mensuplarımıza teslim etti.